İşte o on beş Temmuz hain darbe girişimini gerçekleştiren FETÖ'cü anlayış yıllarca cemaatlerde, tarikatlarda Anadolu'dan gelen yoksul çocukları Cumhuriyet değerlerine düşman olarak yetiştirdi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel siyasi prensibi de bu çocukları cemaatlerin, tarikatların ellerine bırakmak değil, kamu eliyle, devlet eliyle, devletin kurucu anayasasında belirtildiği üzere laik, demokratik, sosyal hukuk devletine bağlı, demokrasiye inanan, sandık iradesine inanan akılcı, Atatürkçü çocuklar yetiştirmektir. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin tamamında öğrenci yurtları vardır. İnşallah iktidar olduğumuzda, ki çok yakın bir zamanda olacak, iktidar olduğumuzda da cemaat ve tarikat yurtlarının olmadığı, kamu eliyle yürütülen ve gerçekten akılcı, bilimsel eğitime inanan, dünyayla rekabet eden çağdaş çocuklar yetiştireceğiz. Bu konuda da endişeniz olmasın.